Bu arada çok hızlı bildim.
Öyle. <laughs> Yaz kızım iki kilo çimento. <laughs> Ama ben bunu bir dakika söyledim ama ya. Ya hayır ya, manipülasyon, manipülasyon söyledim ama ben bilmişim meğersem ya.
Ama üzerinde durma. Bu hafta yine o kadar da değil diyeceğiniz enteresan, absürt hikayelerimiz var. Girişimcilik hikayelerimiz var. Şimdi Sedat'ın da tabii içerikten haberi yok. Sadece benim önümde, sadece ben biliyorum. Ben Sedat'a soracağım. Sedat tahmin etmeye çalışacak. Aslında burada Sedat eşittir izleyici diye düşünebilirsiniz. Ee, sizi temsil ediyor aslında burada. Şimdi hoş geldin Sedat.
Hoş bulduk Tuger.
Şimdi öyle bir girişim var ki bu adam bu girişimden yani yılda üç yüz bin dolar para kazanmış ama çok absürt bir şey yani hani kimsenin aklına satma e, gel, gelmeyecek bir şey. Ve bir şişe içinde satıyor bunu. Sence ne satıyor olabilir?
Hmm. Şeyin içinde bir şey yok ama şeyi satıyor.
Yok, içinde bir şey var. Yok değil canım, boş şişeyi kim alsın?
Ee, tam doğadan bir şey olabilir mi? Bir, bir doğadan herhangi bir kimyasal element olabilir mi?
Ama çok talep görüyor. Yani o kadar çok talep görüyor ki beş yüz adet şişe ürünü artık ne varsa içinde o şişenin içinde iki haftada tüketiyor. iki haftada beş yüz şişeyi satıyor e, ve yılda da üç yüz bin dolar karlılığa ulaşıyor.
Ne yapıyor? Görünmezlik iksiri falan mı e, şey yapacağız? Ne yapıyor? Biz, biz görünmezlik iksiri mi veriyor bize? Ne yapıyor?
Bak eskiden şey vardı, pardon aklıma geldi şimdi, doksan iki bin iki mi iki bin üç mü ne? E, ben satıyordum hatta. Çin'den getiriyordum. Feromon parfüm. Gitti gidiyor oradan satıyordum.
Hmm, hmm.
İşte aşkın parfümü çıktı. Aşkın kokusu çıktı. Bak slogan da bu. Aşkın kokusu çıktı.
Aşkın kokusu çıktı.
Neymiş? Erkek sıktığı zaman kadınlar işte ilgisini çekiyormuş. Kadın sıkarsa erkeğin ilgisini çekiyormuş. E, feromonları biliyorsun. Hani vücudumuzda oluşan o kokular falan.
Evet.
Tuhaf bir kokusu var tabii ki. E, yani doğru mudur bilmiyorum. Ama bu mesela bir dönem o kadar popülerdi ki ben bunu Türkiye'ye ilk getiren insanlardan biriydi o dönemde. Sonra tabii patladı gitti yani. Hani büyük bir sektör haline geldi vesaire. Sonra kayboldu gitti. Bu da öyle bir şey.
Şu an ne olsa mutlu olurum diye düşünüyorum tabii ama ya Himalaya Dağı'ndan şöyle bir oksijen olsaydı da içinden ne mutlu olurdum var ya.
Himalaya Dağı'nın.
Himalaya Dağı'nın oksijeninden.
Dağın oksijenine para verir misin?
O. E, veririm.
Sen havaya para veriyor musun?
Havaya para yani Himalaya'ya veririm ya.
<laughs> Bu arada çok hızlı bildin.
Öyle. <laughs>
Şimdi gerçekten böyle bir proje var.
Aa, ya.
Hatta e, bu projenin web sitesi bile var. vitali air nokta com diye. Ya adamlar ciddi ciddi web sitesi yapmış bunun için.
Evet.
Şimdi Kanada'nın Alberta eyaletinde yaşayan Moses ve Troy isimli iki genç var. E, bunlar şişelenmiş e, su endüstrisinden ilham alıyor. Bak sudan ilham alıyorlar. E, neden temiz havanın satılabileceği, e, satılamaz diye düşünmüşler. Yani neden bunu satmayalım ki diye düşünmüş adam.
Hmm.
Temiz hava satalım ya. E, Kanada'da Rocky Dağları diye bir dağ varmış ve oranın havası çok temizmiş. Gel ya demiş, bu buranın havasını biz şişeleyelim, satalım. Hatta Kemal Sunal'ın bir filmi vardı bununla ilgili değil mi? Hava Kemal Sunal mıydı?
Ha, Kemal Sunal değildi sanki ya.
Şener Şen miydi? Bir, bir Türk filmi vardı ya.
Evet evet öyle öyle bir şey var. Havayı hava satıyor böyle veriyor evet.
Ha. Eray bulursa ekler araya V T R olarak öyle.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ve çok enteresan bir şeydi. Neyse <clears throat> bu adamlar da bunu yapmış. Arkadaş çevresi inanmamış. Şaka demiş. Yani dalga geçiyorlar herhalde. Ama adamlar ciddi. iki bin on dört yılında e, Vitality Air e, isimli bir domain almışlar. Bir marka tescil etmişler ve bu markayla bunu satmaya başlamışlar. İlk olarak eBay'de başlamak. eBay'de başlıyorlar. eBay'de bunu satmaya başlıyorlar. İlk şişe hava yüz altmış sekiz Kanada dolarına satıyorlar. Bir şişeyi yüz altmış sekiz Kanada dolarına satıyor.
O kadar para vermem.
Satılmış. yüz altmış sekiz Kanada doları vermiş adam ya.
Çok çok cüzi bir para veririm. O da hatıra için.
dört bin lira. dört bin lira mı? beş bin lira mı yapıyor?
Bugünkü kurla.
Çok para yapıyor.
Bak bir, bir hikaye anlatabilir miyim?
Tabii tabii.
Bunu Cem Yılmaz anlatıyordu. Bak ne kadar günümüz koşullarına uyuyor. Ee, Nasrettin Hoca'nın dönemindeki yaşadığı şeyleri sen bu dönem bu çağa şimdi bir uydursana. Bak anlatacağım hikayeyi bak şimdi dinle. Nasrettin Hoca köyden geçiyor. Diyor ki işte biz e, çarşıya gidiyorum ben diyor. Çocuklar diyor ki işte bize düdük alır mısın? Alırım diyor. Biri de geliyor. Nasrettin Hoca düdüğün parasını veriyor. Nasrettin Hoca şehre gidiyor. Bütün çocuklar köy meydanında bekliyor böyle işte hoca bize düdük getireceğiz, eğleneceğiz. Geri geliyor Nasrettin Hoca. E, elinde bir tane düdük. Bir tane ya. E, köyde var bir sürü çocuk.
E bir kişi para verdi ama.
E, bir kişi para verdi.
O yüzden bir tane aldım.
E, ne diyor? Parayı veren düdüğü çalar. Parayı veren düdüğü çalar diyor, tamam mı?
Ha.
Bak şimdi. Bunu bir şey diyeceğim bir dakika. iki bin yirmi dört yılında sen şimdi yap bunu. Bunu Twitter'da şimdiki ismiyle X'te orada burada Instagram'da yayınla ne, ne olur biliyor musun? Allah senin belanı, Allah senin gün yüzü görmeyesin. O kadar çocuğu mutsuz ettin orada o çocukları da alsaydın ya falan. Yani dönemin şartlarına böyle hani baktığımız zaman tamam mı? O zamanın yapılan doğru şimdi böyle şey geliyor yani saçma gelebiliyor.
Evet.
Himalaya Dağı'na evet ben para veririm ama ben onu hatıra saklamak için veririm. Yani alacağım onu koklayacağım değil. Çok cüzi bir şey para veririm. Ama tak- takdir ediyorum.
Abi ne olacak? Zaten şişenin kapağını açtığın zaman uç, uçmaz mı o?
Ya zaten zaten şöyle açmayı da çok kıyamam ben onu. İşin latifesi bir yana hani şakasındayım. Ben onu alır sadece hatıra olarak koyarım. İşte nedir içinde Himalaya'dan doldurulmuş bir hava var. Mantıklı bir şey yok aslında ortada baktığında.
Şimdi zaten e, amaçları da özellikle hava kirliliği yoğun olan ülkelere e, temiz hava satmakmış. E, şişe başına yaklaşık sekiz litre taze hava dağ, dağ havası veriyor. sekiz litre, şimdi ha- havanın ölçü birimi litre mi bilmiyorum ama e, dağ havası sunuyormuş.
Ee, e, ben de bilmiyorum.
Şişelenmiş hava kullanıcıların e, yüzüne özel bir aparatla püskürtülüyor. Ha bak, şişelenmiş hava kullanıcıların yüzüne özel bir apart, e, aparatla püskürtülüyor. Nasıl yapıyorsa bunu. Hava nasıl püskürtülüyor?
Ee, onunla ilgili bir tane sprey var. Mesela bir saç spreyi var. Ben bunun demosunu izlemiştim.
Hmm.
Ee, saç spreyini eşit ve doğru bir şekilde yayabilmek. Biz şimdi ne yapıyoruz saç spreyini? İşte gelişi güzel sıkıyoruz ya. Adam oraya özel bir şey koymuş. Yani ba- başlığından bahsediyorum ha. Özel bir şey koymuş o başlığa. O mesafeyi ve doğru bir şekilde her yere orantılı bir şekilde yayıyor mesela böyle.
Ha.
Yani çözmüştür.
O zaman su şişesi değil bu, gazlı bir şişe gibi bir şey.
Ee, özel bir şey olabilir o.
Ha, basıyor pıs diye.
Evet. Basıyor ona evet.
Ha, bak şimdi oturuyor. Bu mantık yani, yine para vermem de neyse.
Evet.
Çin, Hindistan gibi ülkeler özellikle çok satın alıyormuş eBay'den. Bak eBay'de Deli gibi satıyor. Şimdi burada beş yüz adet şişeyi iki haftada satmış eBay'den. üç yüz bin dolar eBay'de ciro yapıyor bu adamlar. Ee, Çin'in zengin kesimi hava kirliliğiyle mücadele etmek için bu ürüne yoğun ilgi gösteriyorlar. Bayağı işini büyütüyor, öyle söyleyeyim. Vitali Air web, sayf- web sayfası bile var. Çok enteresan.
Evet, Vitaliler başarılı oluyor. Ethereum'un sahibi Vitali, selam olsun Vitalilere. Siz üretmeye devam edin.
Aleykümselam, aleykümselam.
Şimdi çok enteresan bir girişim daha var.
Eyvah.
Bu çözüm, yani birisi bir çözüm geliştiriyor, bir probleme bir çözüm geliştiriyor ve bundan para kazanıyor. Ee, bu çözüm doğal ve çevre dostu bir çözüm ama biraz alışılmadık bir şey. Hem doğal hem çevre dostu, alışılmadık, duyulmadık bir şey, bir çözüm getiriyor. Burada tabii şimdi detaylarını verirsem çok kolay anlarsın ama e, bir yılda milyonlarca dolar para kazanıyor. Ama çevreye faydalı bir iş yapıyor. Mesela ne yapmış olabilir? Yani çevreye faydalı bir iş yapacaksın. Diyorsun ki ya ben çok böyle doğa dostu bir adamım. Çevreye faydalı, çevreye iyi gelen, temizleyen mi diyeyim artık ya da yıkayan mı diyeyim. Bilmiyorum, aklına ne geliyorsa. Bir şey gel, bir proje geliştireceğim ama alışılmadık bir yöntem kullanacağım ve bu, bu bana milyonlarca dolar para kazandıracak. Ama bu yöntem doğal olacak. Yani evi elektrik süpürgesiyle süpürmek gibi düşünme.
Sana bir soru soracağım. Hazır mısın? Mühendis değilsin. Tamam, çevre mühendisliği ile alakalı bir disipline sahip değilsin.
Değil.
Ben de değilim. Ama biz bir girişimciyiz. Tamam mı? Girişimci olarak da masaya buraya projeye attım. Neye ihtiyacım olur? O, o girişimi teknik anlamda ayağa kaldırabilmek için benim neye ihtiyacım olur?
Proje.
Proje, projeyi ben yazdım. Sen yazdın.
Tamam.
İkimiz yazdık.
Sermaye.
Koyduk. Sermaye de koyduk. Ama hala ürün yok ortada.
Ya onu yapacak adama ihtiyaç var.
Hah, aynen öyle. Ee, şimdi bu ve bunun gibi bütün soruların temel mantığında zaten hani bir ilham olsun diye de söylüyorum. Girişimcilik gerçekten çılgınlık istiyor, aykırılık istiyor, ee, absürt şeyler istiyor.
Bu da öyle. Çok çılgın.
Genel itibariyle böyle girişim, yani böyle absürt düşünen insanların çevresindekiler hep böyle şey diye bakıyor. Hayalperest. Ya işte bu kafayı yemiş. Ya bu nasıl, bu nasıl çıkmış buradan vesaire. Hani işte ayakları yere basmıyor. Bundan hiçbir şey olmaz. Türkiye'de de öyle neler çıkıyor. Şimdi tabii ben bunu şundan dolayı anlattım. Bir çevre mühendisi ya da doğa bilimleriyle alakalı bir, bir ilgilenmediğim için, yani benim uzmanlık alanım bu olmadığı için ben bunu şimdi absürt bir şeylerle dolduracağım. Tamam mı? <laughs> Yani do-, do-, dolayısıyla bunu şöyle yaparım. Karbon ayak izi şu an var. Hani en azından bu tarih itibariyle dünyada bu konuşuluyor. İneklerin yok edilmesiyle alakalı bir sürü proje var şu anda. İşte inek sayısının dünyada azaltılması gerekiyormuş vesaire. Bir sürü makale okudum. Hiçbir kafama oturmuyor. Ya benim en azından bende mantığı hala oturmadı. Aksine ben de sayıyı arttırırım mesela. Yani geleneksel tarım yöntemleriyle alakalı. Biraz daha ipucu gelsin. Birazcık daha absürt tarafa doğru gideceğim çünkü.
Tamam. Ee, çevreye faydalı olan bir iş yapıyor. Ee, özellikle e, çe- çevrelerin, e, çevre demeyelim hatta işte bahçe olabilir ya da ne bileyim kırsal alan o- alanlar olabilir.
Elektrik enerjisi ile çalışan bir şey.
Herhangi bir yer. Mesela piknik yapıyor insanlar, çöplerini atıyor mesela, değil mi?
Hı hı. Hı.
Buraları temizlemek için neye ihtiyaç var? Örnek veriyorum. Şıkları ben sana söyleyeyim. Hemen cevaplama. Biraz üzerine tartışalım. Mesela özel robotlar kullanarak bahçeyi temizlemiş olabilir mi?
Ama robot enerji kaynağı nereden sağlayacak? Güneş enerjisinden sağlayacak o zaman.
Olabilir. Sonuçta doğal ve çevre dostu. Sonuçta robotu sen ormana koyacaksın.
Evet, evet, evet.
O robot temizleyecek, bir yandan da şarj olacak.
Arkadaşlar sakın Türkiye'de koymayın onu.
Doğal gübre üreten bir sistem kurmuş olabilirler mi?
Hmm.
Doğal gübre üreten bir sistem.
Doğal gübre hayvandan çıkacak.
Hayvandan tabii. Doğal gübre.
Hayvan orada gelişi güzel gezecek oralarda.
Hı hı. Ee, ya da bahçelere biyolojik böcekler salarak e, zararlı olan şeyleri temizletebilirler böcekleri.
Ee, aynısını Çin'de pirinç tarlalarında yengeçler daha böyle tırnak kadar yumurtadan çıkmış minnacıkken binlerce yengeci gelişi güzel alıyorlar, pirinç tarlalarına atıyorlar böyle. O hem karıştırıyor tarlayı hem güzelce böyle e, hem de bütün sudaki kötü mikroorganizmaları hepsini yediği için çok nitelikli bir pirinç çıkıyor ortaya.
Hı hı. Hı. Ya. Diğer bir şıkkımız da e, bitki yiyen keçileri kiralayarak yabani otları ve çimleri temizletiyor.
Hmm.
Yani keçiler olabilir, gübre üreten bir sistem olabilir, biyolojik böcek olabilir, özel robot olabilir.
Kiralama var. Ben biyolojik böcekten yana hakkımı kullanmak istiyorum.
Yanlış.
Yanlış.
Ee, şöyle söyleyeyim, biraz daha ipucu vereceğim. Çim biçme makinesine doğal bir alternatif geliştirmek istemiş aslında. Asıl amacı da bu.
Hmm.
Hatta işte golf sahalarında e, bunu kullanmışlar vesaire. Farklı yerlerde kullanmışlar. Bahçelerde. Adam mesela diyor ki ya benim bahçe diyor böyle diyor kalabalık şey diyor. Yabani ot dolu diyor. Bunları temizlemek lazım. Şimdi çim biçme makinesi bilmem ne zor. Yani zor derken maliyetli, elektrik de istiyor.
Evet, evet.
İnsan gücü de istiyor.
Ya da yakıtla vesaire.
İnsan gücü de istiyor. Daha doğal bir şey bulalım ya diyor. Buraya diyor nasıl temizleriz böyle tertemiz yaparız.
Robot doğal bir şey. Bir dakika. <laughs> Doğa- robot doğal olmadı ben şu an.
Adam e, bunu kiralıyor bir de yani. Kiralayarak aslında gelir modeli.
Keçi.
<laughs> Aynen öyle. Keçi kiralıyor. Hire Goats diye bir e, proje. E, keçi kiralama, çevre dostu bahçe temizliği diye geçiyor. Sloganları da bu. Hatta hire goats nokta com diye web sayfaları bile var.
Hmm.
İnceleyebilirsin. E, geleneksel çim biçme makinelerine doğal bir alternatif sunarak bahçe temizliğini keçilere yaptıran bir girişim. Şimdi burada bu girişimde keçiler otları ve yabani bitkileri yiyerek çevre dostu bir şekilde temizlik sağlıyorlar. Tabii nereye pisliyorlar bilmiyorum. O <laughs> ayrı tartışılır konu.
O da doğal gübre.
Gerçi gübre olur değil mi?
<laughs> Gübre.
Daha şey olur evet. Özellikle makinelerin giremediği yerlere etkili bir çözüm sunuyor. Maki- keçi dağlara tırmanıyor ya.
Doğru. Her yere giriyor.
Her yere girer.
Şey taşın üstünde gidiyor.
Tabii canım.
Kayalıklardan.
Hem ekonomik hem de sürdürülebilir olan bu model çevre bilincine sahip müşterinin ilgisini çekti ve büyük bir e, başarıya dönüştü. Projeyi yapan kişi yani hire goats nokta com'un sahipleri keçileri kiralıyor direkt olarak. Hani keçi kiralama hizmeti veriyor.
Çok iyi.
Sen keçiyi kiralıyorsun.
Çok iyi.
Onlar nereye istiyorsan hop keçileri getiriyor. Onlar da işlerini yapıyorlar. E, böyle bir proje geliştirmişler. Sevgilin var mı?
Yok.
Yok mu? Sen evli miydin ya? Bekar mıydın değil mi?
Bekarım.
Ha doğru. Adamı tanımıyoruz ha.
<laughs> Doğru.
Biz böyle şeyler konuşmadık ki hiç. Ne zaman bir araya gelsek iş güç konuşuyoruz.
Doğru.
Sevgilin yok. Peki kötü bir ayrılık yaşadın mı hiç?
Yaşadım.
Yani peki bu yaşadığın kötü ayrılıkta karşı tarafa böyle ne bileyim hiç kötü bir şey yapmak istedin mi?
Ya ben e, kin duymadım.
Kin duydun mu yani?
Ben insanlara karşı kin duyan bir insan değilim ama tabii gerçek dünya çok da böyle değil.
Şimdi bir girişim var. Adam yılda elli bin dolar, yani yılda mı ayda mı tam orasını bilmiyorum. Neyse elli bin dolar gelir elde ettiği bir iş modeli var, tamam mı? Enteresan bir iş kurmuş. Senin gibi ayrılmış ve e, ilişkisi kötü olan, işte sen kin duymuyorsun ama adam kin duyanlara karşı bir hizmet geliştirmiş.
Bir hedef kitle belirlemiş kendine.
Ve patlamış gitmiş yani bu iş. Yani hedef kitle sevgilisine kin duyan erkek ya da kadınlar.
Hmm, çok
Ne satmış olabilir?
hadi bakalım. Haydi bakalım.
Ne satıyor olabilir bu kin duyan çiftlere?
Ee, bunu satın alan, kin duyan,
Kin, kin duyan kişi, teslim, yani teslim alan kişi de onun eski sev, eski sevgilisi ya da eski karısı neyse.
teslim alan kişi eski sevgilisi.
Ama arkadaşı falan değil yani, sevgili.
Özelleştirilmiş bir ürün mü? Özelleştirilmiş bir ürün müdür acaba? Olabilir mi?
Özelleştirilebilir aslında, evet.
Özel özelleştirilebilir mi?
Özelleştirilebilir. Aha.
Çünkü yani herkesin bir fıtratı, bir şey yaşadığı özel bir şey var ya. Yani onu deli edecek, onu sürükleyecek şey, deli edecek şeyi diğer taraf biliyor. Yani benim ayrıldığım ilişkideki doğru, senin ayrıldığın ilişkideki doğru olmayabiliyor. Sanki özelleştirilme ihtiyaç var gibi geliyor burada.
Evet.
Çok çok aa işte
Ama bir de çok absürt bir şey. Absürt yani absürt. Absürt değil, absürt.
bir şey söyleyeyim mi? Kinlendim ya.
Ee.
Sen misin benden ayrılan? Ya traktörün arkasına tezeyi doldur, gübreyi doldur.
Tamam, şıklardan biri bu olsun. A şıkkı.
Tamam mı?
Ee,
Git kızın kapısına dök hadi bakalım.
tamam, şıkları sen şıkları sen oluştur.
Hadi hadi.
A şıkkı traktörün arkasında e, dolu gübre gübre teslimatı diyelim.
Evet. Şimdi özelleştirilmiş bir tane de cevap vereceğim. En benden artık zaten ilişki bitti. Dönüş ihtimali kalmadığını düşünüyorum burada.
Tamam.
Senaryoyu da oluşturayım da kinlendim.
A ipucu ama dönme ihtimali yine olabilir.
Aa dur, dönme ihtimali varsa bir dakika. <laughs> Hemen geri hemen geri çekiyorum. Dönme ihtimali varsa eee,
Dönme ihtimali olabilir. Var var olabilir. Niye olmasın ya, o kadar da bir şık da ben koyayım buraya. B şıkkı yüze tükürme hizmeti. Kapı, kapıya teslim yüze tükürme hizmeti. Bu doğru da olabilir bu arada, bilmiyorum. Hani ben sadece söylüyorum sana ipucu olsun diye.
hmm,
Yüze tükürme hizmeti de olabilir. Ya düşünsene kadın ya da adam neyse kapı çalıyor, e, zil çalıyor.
ilgili kişi ise
Kar, kar diyor ki Ayşe Hanım diyor siz misiniz? Evet diyor, tükürüyor gidiyor mesela.
evet.
Olabilir bu mesela B şıkkı.
O, o- olabilir de geri dönüşü kalmaz işte. Yüzüne tükürdün daha yani geri dönüşü yok.
Değil mi? Peki bir şık daha koyayım. Kapısına bozuk çikolata gönderse biraz daha masumane.
Olabilir. Ha, daha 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 makul, daha masumca.
Aynen. Aynen.
Hani daha masum.
Sen aklına ne geliyor başka?
Ya hep kapıya bir şey gönderesim geliyor şu anda benim ya.
Hep kapıya bir şey gönder.
Allah böyle İsmail Y K'nın Allah belanı versin şarkısını yüksek sesle <laughs> gece yarısı dinletmek falan böyle. <laughs>
Son şıkta ne olsun mesela? Kapıya yine bir şey göndereceğim dediğin için söylüyorum. Hani en çok ne gönderilir mesela? Çiçek gönderilir ama bu bozulmuş, solmuş çiçekler göndersin.
Tersten gidelim ama. Tamam. Ben tersten gitmek istiyorum şu anda. Onun sevmediği bir şeyi, bu bir yiyecek bir şey de olabilir. Tamam mı? Bak sevmediği bir şeyi. Tersten gidiyorum.
Bu arada bu dört şık arasında bir tanesi doğru. Yani çak, çaktırmadan doğruyu koydum araya.
Öyle mi? Benim söylediğim direkt yanlışa düşüyor arkadaşlar şu anda. <laughs> Ama ben şu an fikir geliştirmek istiyorum bu arada. Taze çiçek gönderilir. Kokusu güzeldir. Ona değer verir- verirsin yani taze çiçeği gönderirsin. E ben bayatlamış bir çiçeği kişiselleştirilmiş, onun sevmediği, ha- onun zihninde hatıra kötü olan bir şeyi de içine koyarak gönder göndermek isterim.
Es
Ama burada da şöyle bir şey var. Hizmeti neredeyse ben oluşturdum. Kargoya versem gidecek zaten. Bir kuryeye versem zaten gidecek. Çok da özelleşmedi bir yere kadar.
Yüzüne tükürme falan.
Yüzüne tükürme inanılmaz özelleştirme bir şey. Yüzüne tükürme doğru gibi duruyor sanki. <laughs> Çünkü yaz kızım iki kilo çimento. <laughs> Ha sen mi geldin hayatım?
Ama ama geri dönme ihtimali var.
<laughs> Evet.
Şimdi yüzüne tükürürsen problem. E, Dışkı yollarsan, gübre yollarsan problem.
Evet.
Başka ne demiştik?
E, işte bozuk çiçek gönderebiliriz.
Bozuk çiçek olabilir, çikolata da olabilir.
Yani çikolata bozuk çiçek, çikolata belki kombin gönderilir.
Ha. Evet evet. Şimdi bu girişimci adam düşünmüş düşünmüş demiş ki ya demiş benim para kazanmam lazım. Şimdi sevgililer birbirlerine ne gönderiyor arkadaşım? Çiçek gönderiyor. Şimdi bu çiçekler nasıl çiçekler oluyor? Böyle güzel kokan, işte konsept, üzerinde işte ne bileyim ha ya da e, Bonnie Food'lar var mesela.
Evet, taze, harika, renkli.
Şu güzel çikolatalar bilmem ne vesaire.
Evet.
Böyle hani sevgililer gününde herkesin yoğun bir şekilde yolladığı, gönderdiği çiçekler, tamam mı? Demiş ki ya demiş herkes mutlu değil ki. Mutlu kadar mutsuz insan da var. Yeni sevgili olan kadar da ayrılan da var. Hemen kafaya oturmuş bu. Çok güzel proje bu arada. Dirty, Dirty Rotten Flowers diye bir web sayfası kurmuş. E, çürümüş ve kötü kokan kötü çiçekler teslimatını yapıyor.
Ama ben bunu bir dakika söyledim ama ya. Ya hayır ya manipülasyon manipülasyon söyledim ama ben bilmişim meğersem ya.
Ama üzerinde durmamış. Şimdi e, ayrılmış, boşanmış, kötü ayrılmış, arası iyi olmayan işte sevgili, eski eş neyse artık e, bu kişiler arasında bu şekilde çiçekler alıyorlarmış ve o kadar çok ilgi görmüş ki binlerce sipariş almaya başlamış.
Alır.
Özellikle sevgililer gününde falan patlama yapıyormuş. Düşünsene. Sevgililer gününde herkes taze çiçek peşinde koşarken bir o kadar keş, bir o kadar insan da çürümüş çiçek peşinde koşuyor.
Bu çürümüş çiçek peşinde koşuyor.
Niye olmasın abi?
Evet.
Türkiye'de var mı böyle bir şey? Proje yok.
Yok.
E yapalım mesela böyle bir şey.
Tamam yapalım. Çıkışta yapalım mı? Bunu bir bunu bir konuşalım mı?
Çıkışta yapalım. <laughs> Yani mesela mesaj kartları var değil mi çiçeklerin üzerine?
Evet.
Hayatım seni seviyorum, doğum günü kutlu olsun. Mesela Allah belanı versin.
Versin.
Şeytanın bilmem nesi ol inşallah falan diye.
Sen de böyle yanında güzel bir, bir, bir şey yani o mü- bir şey kutuyu açtığında şey vardı. Kuruyorduk, şeyi dinliyorduk ya müzik çalıyordu o böyle atlı karınca var ya.
<laughs>
Orada şey çalacak böyle. Gerçekten sevmediği bir şey çalacak orada. Ya da bir ses kaydı.
Yani müzik de var. Evet evet.
Ses kaydını kendi çekecek, tamam mı? O, o böyle kutu açıldığında o ses kaydı bir anda şey olacak böyle. Yani dinleyecek onu.
Bozuk çiçek evet. Bak bu bu bu.
Ses kaydı. Bak kombin kombin yaptık şu anda.
Evet evet.
Kombin yap. Bu, bunu bunu bir düşünelim.
Hatta Bon, Bonnie Bonnie Foot'un bozuk versiyonu olabilir. Mesela bozuk e, Ne bileyim et falan, et değil de.
Hmm.
Bozulunca en kötü ne kokar? Tavuk ve yumurta mı?
Tavuk yumurta.
Tamam, bozulmuş yumurta mesela. E, direkt onu seçenek. Diyecek ki en kötü kokan ürünümüz. Aa şey olacak mesela, bak bak çok güzel fikir geldi aklıma. Koku puanı. Bozuk yumurta on üzerinden on. Atıyorum bozuk kuru fasulye on üzerinden sekiz falan. Hani ne bileyim adam geri dönme ihtimali varsa belki de işte on üzerinden beşlik bir şey seçecek falan.
Düşünsene alıcı giriyormuş, internet sitesine yorum yazıyormuş. Gerçekten çok kötü kokuyordu. <laughs> Başarılı bir ürün göndermiş. beş yıldız veriyor. <laughs> Masaja gidelim mi ya?
Masaja mı gidiyor?
Masaja gidelim.
<laughs> Abi her programda sana masaj olma ama yanlış anlayacaklar.
<laughs> Arkadaşlar normal masaj tabii ki.
Evet gerçekten yani o kadar da değil diyeceğimiz bence güzel konular çıktı bu hafta.
Evet.
Ya daha güzelleri var ya. Şimdi bakıyorum bir yandan ekranıma da. Daha bomba böyle projeler var. Adamlar yapmış, projelendirmiş, hayata geçirmiş, milyoner olmuş. Kimsenin aklına gelmeyen şeyler. Az önceki o çiçek muhabbetinde olduğu gibi.
Teşekkür evet.
Ben haftaya bırakalım diyorum. Tadında kalsın. Burada bir noktayı koyalım, yani virgül koyalım. Haftaya kaldığımız yerden devam edelim.
Olur. Görüşmek üzere.
Görüşürüz haftaya.
Hoşça kalın.